Bir rahip Tanrı tarafından lanetlenmek üzere ve cehennemle bir antlaşma yapar. Sonuç mu? İnsanlık tarihinin en gizemli kitabı Şeytan İncili ya da diğer adıyla Codex Gigas. Bu kitap sadece bir el yazması değil, aynı zamanda karanlıkla yapılan bir antlaşmanın kanıtı. Bu videoda tarihin en büyük ve en gizemli el yazması olan Şeytan İncili'nin ürkütücü hikayesini, onun içinde gizlenen laneti ve akıllara durgunluk veren sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Şeytan İncili 13. yüzyılda bugünkü Çek Cumhuriyeti sınırlarında bulunan bir manastırda yazıldı. Kitap Codex Gigas yani dev kitap anlamına gelir. Çünkü bu eser tam 92 santim yüksekliğinde, 50 santim genişliğinde ve 75 kilogram ağırlığındadır. Yani neredeyse bir insan büyüklüğündedir. Sayfalar büyük hayvan derilerindendir. Geleneksel anlatılarda 160 hayvan derisi gerektiği söylenir. Ne kadar fazla değil mi? Şeytan İncili tam 310 parşömen sayfadan oluşur. Başlangıçta daha fazla yaprak olduğu, günümüzde 12 sayfanın eksik olduğu kaydedilir. Neden ve kim tarafından çıkarıldığı henüz bilinmiyor. Bu da ayrı bir gizem. Günümüzde eser kütüphanede kontrollü ortamda korunuyor. Sayfaların dijital kopyaları ve bazen sınırlı sergilerde gösterimleri de var. Ve içinde şunlar bulunur. Eski ve Yeni Ahit'in tamamı, tıbbi bilgiler, büyü tarifleri, ruh kovma duaları, cin çağırma ritüelleri, günah çıkarma yöntemleri, gizemli şifreli metinler ve iki tam sayfa resim, cennet ve karşısında şeytanın portresi. Efsaneye göre kitabı yazan keşiş Tanrı'ya ihanet ettiği için duvar örülerek diri diri gömülme cezasına çarptırılır. Ancak keşiş ölmeden önce bir mucize yapmasına izin verilmesini ister ve söz verir. Tüm insan bilgisini içeren bir kitap yazacağım. Ama bunu bir gecede tamamlayacağım. Manastır rahipleri bu isteği kabul eder ve keşiş gece boyunca yazmaya başlar. Ama kısa sürede anlar ki bu kadar büyük bir kitabı tek başına yazması imkansızdır. İşte tam o anda karanlık bir anlaşma yapar. Keşiş dua etmeyi bırakır ve şeytana seslenir. Ey düşmüş melek, bana yardım et. Bu kitabı tamamlamama yardım et. Karşılığında sana ruhumu vereceğim. Ve anlatılara göre o gece şeytan ortaya çıkar. Keşişe yardım eder. Sabah olduğunda kitap tamamlanmıştır. Ama bir detay dikkat çeker.
Kitabın ortasında sayfaların birinde devasa bir şeytan portresi vardır. Bu resim 50 santim boyunda kocaman bir iblisi gösterir. İşte bu yüzden eser halk arasında Şeytan İncili olarak anılmaya başlar. Efsaneye göre rahip kitabı tek bir gecede yazdıktan sonra manastırın içinde garip olaylar başladı. Rahip sabaha karşı ölü bulundu. Vücudu tamamen yanmıştı. Fakat etrafında hiç ateş izi yoktu. Manastır keşişleri geceleri duvarlarda fısıltılar duyduklarını anlattılar. Bazı keşişler manastırın duvarlarında şeytani semboller belirdiğini iddia etti. Zamanla manastırda veba, hastalıklar ve intiharlar arttı. Sonunda kilise yetkilileri burayı lanetli yer ilan etti. Bu manastır kısa süre içinde tamamen yıkıldı. Ama kitap kurtuldu. Manastır yıkıldıktan sonra kitap yakınlardaki Brevnov Manastırı'na taşındı. Ama orada da huzur olmadı. Keşişler arasında akıl hastaları ve ölümcül kavgalar başladı. Kayıtlara göre o dönemde 3 keşiş kitaba sahip olmak için birbirini öldürdü. Kilise kitabın iblis çağırma gücü olduğuna inanarak onu kitleyip zincirledi. Yine de bu önlem yeterli olmadı. Çünkü kısa süre sonra kitabı görmek isteyen soylular ve büyücüler ortaya çıktı. Kitap 14. yüzyılda Bohemya Kraliyet Kütüphanesi'ne geçti. Burada kralın danışmanları, büyücüleri ve simyacıları kitabı inceledi. O dönemdeki Kral II. Ottokar ve daha sonraya gelen Kral II. Charles kitabı Tanrı ile şeytan arasında yazılmış tek belge olarak adlandırdı. Ama ne zaman bir kral bu kitapla ilgilense ülkede savaşlar, kıtlık veya ayaklanmalar başladı. 1318'de kralın kardeşi gizemli bir şekilde şatoda yanarak öldü. 1348'de Bohemya'da veba salgını başladı. Halk bunu Şeytan İncil'inin laneti olarak gördü. Efsanelere göre 16. yüzyılda İngiltere Kralı 6. Edward döneminde Codex Gigas'a benzeyen bir iblis kitabı İngiliz sarayına kısa süreliğine getirildi. Kral Edward küçük yaşta tahta çıktığında büyücülük ve karanlık kitaplarla ilgili söylentiler İngiltere'de yaygındı. Rivayete göre Avrupa'dan gelen bir elçi Devil's Bible olarak bilinen bu kitabı İngiltere kralına hediye etmek istedi. Ancak saray rahipleri kitabın lanetli olduğunu iddia etti. Kitap kısa süre içinde ortadan kayboldu ve Edward birkaç yıl sonra genç yaşta gizemli bir hastalıktan öldü.
Bu olay halk arasında şu sözlerle anılmaya başlandı: Şeytanın kitabına dokunan kral tahtta uzun süre kalamaz. Tarihçiler Codex Gigas'ın o dönemde İngiltere'de gerçekten ulaşıp ulaşmadığını kesin olarak kanıtlayamıyor. Ancak İngiliz kraliyet kayıtlarında 16. yüzyıl civarında Büyük Kara Kitap adlı gizemli bir el yazmasına dair belgeler var. Birçok araştırmacı bu kitabın Codex Gigas ya da ondan kopyalanmış bir versiyonu olduğunu düşünüyor. Kitabın yazıldığı söylenen Podlažice Manastırı 13. yüzyıldan sonra tamamen kaybolmuştur. Tarihçiler manastırın savaşlar sırasında yakıldığını ya da yıkıldığını söylemişlerdir. Ancak halk arasında şu inanç yazılmıştır: Manastır şeytanla yapılan anlaşma yüzünden Tanrı'nın gazabına uğradı ve toz oldu. Bugün Podlažice Manastırı yerinde yalnızca kalıntılar vardır. Bu durum kitabın ilk laneti olarak görülür. 1500'lerin sonunda Kutsal Roma İmparatoru II. Rudolf Codex Gigas'ı Prag'daki sarayına getirtti. II. Rudolf okültizme, simyaya ve şeytani ritüellere ilgi duyuyordu. Tarihçiler onun dönemi için paranoyak, melankolik ve deliliğe sürüklenmişler. Saraydaki bazı hizmetkarlar imparatorun geceleri kitabı okuduğunu, ardından çığlıklarla uyanıp kabuslar gördüğünü anlatmıştır. Kısa süre sonra 2. Rudolf tahttan indirildi ve yalnızlık içinde öldü. Bu olay kitabın ikinci laneti olarak anlatılır. Kim şeytanın İncil'ine sahip olursa aklını kaybeder. 1648 yılında İsveç ordusu Prag'ı yağmaladı ve Codex Gigas'ı da ganimet olarak alıp Stockholm'e götürdü. Bu yağmadan sonra İsveç ordusunda kitlesel hastalıklar, açlık ve ölümler görüldü. Bazı askerler bu kitabı iblis tarafından lanetlenmiş bir nesne olarak görüp taşımak istememiştir. Rivayetlere göre kitabın nakli sırasında taşıyan askerlerden biri aniden öldü. Bu da kitabın yolculuk laneti olarak bilinir. 7 Mayıs 1697'de Tre Kronor Sarayı büyük bir yangında kül oldu. O sırada sarayın kütüphanesinde Şeytan İncil'i de bulunuyordu. Yangın sırasında birçok kitap yandı ama Şeytan İncil'i yanmadan kurtuldu. Görgü tanıkları kitabın pencereden dışarı fırlatıldığını ya da kendiliğinden uçtuğunu söylediler. Bazı rahipler bu olayı şeytanın kitabını koruduğunu şeklinde yorumladı. Yangından sonra İsveç kraliyet ailesi ardı ardına ölümler ve hastalıklar yaşadı. Bu olay kitabın ölüm getiren laneti olarak anılır.
20. yüzyıl boyunca kitabı inceleyen bazı araştırmacılar psikolojik rahatsızlıklar, kabuslar ve uykusuzluk yaşadıklarını bildirmiştir. İsveç Kraliyet Kütüphanesi çalışanları arasında geceleri sayfaların kendi kendine çevrildiğini ya da kitabın yakınlarında aniden sıcaklığın düştüğünü söyleyen kişiler de vardı. 2007'de yapılan restorasyon çalışma sırasında bir görevli aniden bayıldı ve şeytani bir varlık tarafından izleniyorum diye bağırdı. Bu olay İsveç basınında kısa süre yer aldı. Halk arasında kulaktan kulağa yayılan lanetler de var. Kitaba dokunan lanetlenir söylencesi halk arasında şu inanış yaygındır. Kitabı çıplak elle tutan bir süre sonra kabuslarla uyanır. Bazı araştırmacılar kitabı incelerken sonrasında hastalandıklarını ya da şiddetli baş ağrısı yaşadıklarını iddia etmiştir. Bu nedenle kitap özel eldivenlerle ve cam koruma altında tutulmaktadır. Kitabın ortasındaki şeytan çizimi halk arasında kutsal olmayan bir sayfa olarak görülür. Söylentiye göre gece yarısı o sayfaya bakan bir kişi hafta içinde kötü bir olay yaşar. Bu söylenti yüzünden birçok ziyaretçi kitabın o kısmına bakmaya cesaret edemez. Kütüphanede çalışanlar bazı turistlerin o sayfa önünde bayıldığını ya da titremeye başladığını söylemiştir. Şeytan İncil'inden 12 sayfanın kaybolduğu biliniyor. Kayıp sayfaların şeytanla yapılan anlaşmayı veya kara büyü ritüellerinin içerdiğine inanılıyor. Bu sayfaları çalan kişinin şeytan tarafından öldürüldüğü ya da delirtildiği söylenir. Tarihsel kayıtlarda 19. yüzyılda kitabın bir kısmını inceleyen bir araştırmacının kısa süre sonra intihar ettiği yazılmıştır. Belgesellerde de geçer. Bugün kitap hala İsveç Kraliyet Kütüphanesi'nde cam bir kutuda tutuluyor. Ancak ziyaret saatleri sınırlı ve kitap yalnızca ışığı düşük bir odada gösteriliyor. Kimse ona dokunamıyor. Ancak bazı görevliler geceleri kitabın bulunduğu salondan kağıt hışırtıları ve fısıltılar duyduklarını söylüyorlar. Kütüphanedeki güvenlik kameraları zaman zaman sayfaların kendi kendine hareket ettiğini kaydetmiştir. Eksik olan 12 sayfanın nerede olduğu ise hala bilinmiyor. Bu sayfaların içinde yasak büyüler, iblis çağırma metinleri olduğu düşünülüyor. 2010'lu yıllarında yapılan dijital tarama sırasında bilgisayarın birkaç kez nedensiz şekilde kapanması kitabın elektronik cihazları etkilediği söylentisi doğurmuştur.
Bir gecede yazıldığı söylenen, cehennemle yapılan bir anlaşmanın eseri olduğu düşünülen bu kitap, gerçekten şeytanın yardımıyla mı yazıldı, yoksa bu yalnız bir keşişin deliliğe sürüklenmiş zihninin ürünü müydü? Kim bilir? Ama bir gerçek var. Bu kitap insanlık tarihinin en karanlık ve en gizemli eserlerinden biri olarak varlığını hala sürdürüyor. Belki de bazı kitaplar asla okunmamalıdır. Bir sonraki videoda tarihin karanlık sırlarını keşfetmeye devam edeceğiz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki sır çok daha karanlık olabilir.